Evet arkadaşlar, bu videoda da sahip olduğumuz Excel'in dosyasını biraz daha hafifletmek, hızlandırmak, ağırlığını, hantallığını almak için bir ufak tefek şeyler yapacağız. İndirdiğiniz Excel'de analiz yaptığınız süre uzadıkça, zaman geçtikçe ağırlaşacak. Dosya büyüklüğü büyük olmaya başlayacak, dosyanın büyüklüğü. Bunu bir nebze de olsa hafifletmek için herhangi bir Excel'i açtığımızda, yani o Excel'i açtığımızda şurada formüller var. Formüllerden ad yöneticisine giriyoruz. <clears throat> Burada şu gördüğünüz, bu benim Excel'lerden bahsediyorum. Şu gördüğünüz yerde işaretli zaten. Şuraya kadar geliyorsunuz, en sona kadar. Arananın bir üstündeki en son buyla başlayana Shift'e basıp mouse'un sol tıkladığınızda burayı seçmiş oluyor ve bunları rahatlıkla silebilirsiniz. Bu üst taraftaki biraz zaman alır. Silmesini bekleyeceğiz mecburen. Hemen sildi. Ondan sonra şurada indeks var gördüğünüz gibi. İndeks 1. İndeks 1, 2, 3, 5, 8, 9, 10 ne varsa bir tane indeksimiz var zaten. Ondan sonrakiler fazlalıktır. Kaç tane varsa hepsini aynı şekilde seçip rahatlıkla silebilirsiniz. Daha sonra şurası şunla başlayan, burada da bir tane var. Bir tane kalsın. Diğer kaç tane varsa hepsini aynı şekilde seçip silebilirsiniz. Ama birer tane kalacak bu ikisinde. Bunu bilesiniz. İşlemimiz bu kadar. Kapatıp daha sonra save'ledikten sonra dosyanız hafiflemiş olacaktır. Bir sonraki analizleri daha hızlı yapar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.